Evlenecek çiftlerin sağlık raporunu aldıktan sonra psikolojik denetime girmeleri ve uygunluk raporu almaları gündemde. Bakalım vatandaşlar bu durum için neler söyleyecek?
Vallahi ne söyleyeyim, e, sağlık raporu şart, akıl sağlığı raporu bilhassa. O şart, başka da bir şey değil. <laughs> Bir de eğitim.
Ya boşanmalar her geçen gün artıyor. Maalesef ekonomik şartlarla alakalı ve gençlerin yetişme tarzıyla da çok alakalı. Yani eskiden görücü usulüyle gençler evleniyordu. Ölene kadar birlikte yaşıyorlardı.
Ve iki kere yanlış seçim yaptım. Ama şimdi bunu anlıyorum.
Evet, uygunluk raporu gerekli yani, doğru mudur?
Aslında doğru. Uygunluk raporu hangi kriterlere göre veriliyorsa onlara bakmak lazım.
Biraz zor olur. Çünkü kişiler birbirini beğendiyse, hoşlandıysa olur, yani o biraz zor olur. Yani ama e, beğenmeden, hoşlanmadan şey yapmıyor.
Yine de lazım gibi bana.
Yine de gerçi bir destek, yani bir danışmaları lazım ama bilmiyorum.
Lazım.
Ya kime vereceksin uygunluk raporu şimdi gence? Sana ne kardeşimdir benim uygunluk raporumda? Ben aşk yaşıyorum, sevgi yaşıyorum. Nikah yapmıyorum. Zenginlerin hangisi nikahlı? Sanatçıların hangisi nikahlı uygunluk raporu var? E bir sorun bakalım ya. Hiçbirinde yok. Bize vatandaşa gelince mi uygunluk raporu? He, zengin yetmiş beş yaşında, on sekiz yaşında kız alıyor şak şak. Fakir alınca ne oluyor? Yadırgıyorlar.
Ne söylüyorsun?
Boşanmaların önüne geçmek için ilk önce parasal yönden bir güçlü olması lazım. Başka bir şey olmaz. Zaten bir iki çift anlaşıyorsa kafalar olarak onun uygunluk raporunu karşı taraf veremez. Vallahi neden boşanılıyor? İlk önce onu bir araştırmak lazım.
Uygunluk raporu şart. İkincisi çocuk doğuracakları vakit anne baba olabilecekler mi diye bu kişilerin kontrolden geçmesi lazım. Her önüne gelen çocuk doğurmasın. Üçüncüsü İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar yürürlüğe girerekten kadına şiddetin olmaması gerekir.
Bu uygunluk raporu e, aile içi şiddetin de önüne geçer mi?
Hayır, geçmez. Geçmez çünkü erkeklerimiz normal değil.